Kur'an okutmak işte. Ne diyor burada? Kur'an'ın okunuş şekilleri. Buna tarik derler Arapçada. Ne derlermiş? Üç tarik. Yol demek. Bak burada da ne var? İmam-ı Cezeri'nin beyti var burada. Burada hepsi var. Bak şeylere şama yapmışız. Hatta en sonunda ne yapmışız? Kıraat imamlarının şeyini de yap. Bak. Kıraat imamlarının nesi var burada? Şaması var. Bir de bak şurada, bu da mühim, 91. sayfada. Şimdi Elham okuyor bazıları. Velazzallin. Öbür sesli Hafız Efendi. Ben bunları yaşadım çünkü. Bak çocuklar, ben kendim de yaşadım bunu. Şimdi sesi güzel ya. Amine Bismillahirrahmanirrahim. Amine diyor. İşte o da olmaz. Amine Bismillah'a bitiştirilmez. Amin ayet değildir. Ben çocukken bunu yaptım. Rahmetli hocam benim Hasan Akkuş Hoca Efendi. Benim tabii çocukken sesi daha güzel oluyor insanın. Elif Lam'ı de bize bıraktı. Ben de amine Bismillah bir çektim orada. O zaman öğretti bize tabii. Şimdi demek ki bazı oluyor değil mi Mehmet bunlar da amine, amine olmaz. Amin ayet değildir. Amine Bismillah'a bağlanmaz. Bak burada da çocuklar şu cüzünüzü var ya siz ehil olmak isteyenler şu cüzü okuyun, imam olmak isteyen. Bu cüzü baştan başa okuyun. Ne <clears throat> varmış burada? Her şey var elhamdülillah. 89. sayfa mı demiştik? 89. sayfada 88, 89. sayfada bu usullerin hepsi yazılı. Ha nereye geldik şimdi? Hadır okuyuşunda. Hadır okuyuşuna mı geldik?
Evet.
Tamam. Hadır okuyuşunu bak. Metler, hadır okuyuş. Metler 1. Hangisi? Met tabi. Muttasıl 2. Munfasıl 1. Mettarız 1. Meddili 1. Bu neler? Normal şekilde okunacak. Harfler birbirine karışacak değil. Sizin gibi değil ya. Her gün söylüyorum yapmayın yavrum. Kur'an'a saygısızlık yapmayın. Şimdi okuyorsun. Ben sizin en bildiğiniz yer ne mesela ve gâlü kûnü. Okuyorsun. Estağfirullah. Ve gâlü kûnû hûden ev nesârâ tehtedû kul bel milleti İbrahim hanîfe mâ kâne minel müşrikîn. Kûl âmennâ billâhi ve mâ unzile ileynâ ve mâ unzile ilâ İbrahim ve İshâk ve Yakub ve esbât ve mâ utiye Mûsâ ve İsâ ve mâ utiye nebiyyûne min rabbil âlemin ve nahnu müslümûn. Hiç Kur'an olmadı çocuklar. Hiç olmadı.
Kur'an olmadı bu hiç. Bu üç usulden başka bir Kur'an olmadı. Kur'an olmadı ki zaten. Nasıl okuyacağız? Estağfurullah. Ve kâlû kûnû hûden ev nesârâ tehtedû. Kul bel millete İbrahim hanife ve mâ kâne minel müşrikîn. Kûlû âmennâ billâhi. Bak kûlû bir okuyor. Kûlû âmennâ billâhi ve mâ unzile ileynâ ve mâ unzile ilâ İbrahim ve İsmail ve İshâk ve Ya'kûbe vel esbâti ve mâ ûtiye bak. Ve mâ ûtiye Mûsâ ve İsâ ve mâ ûtiyen nebiyyûne min rabbihim lâ nuferriqu beyne ahadin minhum ve nahnu lehu müslimûn. En çabuğu bu. Caiz olanı bu. Bunun dışında caiz yok. Siz yani bunu öğrenin diyorum ben. Evvela ezber demeden önce usulü öğrenin ya. Yapmayın ya. Öyle bir okuyorsunuz ki yani Kur'an-ı Kerim hiç ortalıktan kayboluyor. Ya yavaş okuyun ya. Yavaş dediğim zaman bu işte bu ölçüleri, bu kuralları, bu kaideleri beynimize alırsak hiç yanlış yapmayız. Yani bir öğrenciye oğlum, yavrum, tertil okuyuşu bakalım oku. Tamam okudu. Tedvir okuyuşu okudu. Hazır okuyuşu okudu. İşte bu üç usul yüzünden Kur'an okutulurken öğretilen usullerdir. Hocalar bunlar ne yapması lazım? Kur'an kursu öğreticileri. Kim olursa olsun. Vatandaş da öğretir, cami imamı da herkes öğretebilir. Ama bu usulleri bilmek lazım. Yani yüzden okurken ne yapıyoruz? Evvela tertil üzere. Tabii yeni öğreniyoruz ya, heceliyoruz. Tertil üzere. Ondan sonra tedvir, bir sayfa çocuklara ne yapacağız? Tedvir öğrenişi. Tedvir okuyuşunu öğreteceğiz. İkinci, hadır okuyuşunu öğreteceğiz. Hadır okuyuşunda metler kaç? Bir. Metni lazım.
4,
Değişmiyor. Metni muttasıl, o da değişmiyor.
2,
Bu neler? Normal. Tamam mı? Bu neler?
normal.
Ha, bu 88-89. Sayfayı ezberleyin hepiniz. Mühim bu. Mühim bu. Şimdi gel buraya. Vel-leyli izâ yağşâ ven-nehâri izâ tecellâ mâ halakaz-zekera vel-unsâ inne sa'yekum leşettâ. Oldu mu? Olmuyor. Estağfirullah. Vel-leyli izâ yağşâ ven-nehâri izâ tecellâ ve mâ halakaz-zekera vel-unsâ inne sa'yekum leşettâ fe'emmâ men bak fe'em durmuyorum. فَأَمَّا مَنْ أَعْطَى وَاتَّقَى وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَى فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى. Bu hadır okuyuşunda öğrenmiş olduk değil mi şimdi? Ha, bu hadır okuyuşu nerede uygulanır? Ezber yaparken.
En aşağısı. Ezber yaparken. Bundan daha aşağısı caiz değil çocuklar. İster okuyun, ister okumayın, ister tatbik edin, ister tatbik etmeyin. İlla tatbik edin diyorum ben çünkü günaha gireriz. İmam-ı Cezeri var. Tecvid hususunda mütehassıs büyük alim. Bizim yani kıraat imamın şeylerimizde önder kabul ettiğimiz. Onun şiirleri var birkaç tane böyle tecvidde. Mellem yücevvidil Kur'ane asimun diyor. Kim Kur'an'ı tecvidsiz okursa günahkar olur. Hani ayetlerden de şey verdik değil mi? Örnekler verdik. Resulullah Efendimiz'e inzal olurken Resulullah Efendimiz'e nasıl okuyacağını, nasıl öğrenecek? Allah kelamı çocuklar. Allah'ın kendi sözü. Bu sözü Allah söylüyor. Onun için onun söylediği sözü onun gibi söylememiz lazım. Ha %100 mü? Yok, yapamayız. Kur'an-ı Kerim'i %100 kimse okuyamaz. Hatasız. Allah'ın sözü çünkü. Biz onun gibi. Kimse okuyamaz. Hiç kimse okuyamaz. Ha neydi? Şeyi asgariye almak, hatayı asgariye almak. Şimdi bunu öğrendik. <clears throat> Bir de Vadduha, Vadduha'dan aşağısı kısa bilgi veriyoruz. Sizin bilginiz olsun. Bunlar çok mühim. Bunlar her zaman anlatılmayan, öğretilmeyen bilgiler. Şimdi Vadduha suresini, duha biliyorsunuz kuşluk. Kuşluk namazı kılınıyor ya. Kuşluğa yemin ediyor Yüce Rabbimiz. Yani bir nevi sabah şey görüyorsunuz, karanlıktan aydınlığa çıkıyoruz. Kul e'udhu birabbil felak diyoruz ya. Cenab-ı Hakk'a şükrediyoruz. Büyük bir nimet, Resulullah Efendimiz'e bir ikramdır bu Vadduha suresi.